Son iki defadır gelişimizde şansımıza hep şiddetli fırtına ve kar çıktı. Tekrar Erciyes'teyiz. Ebru, ben, Ayaz, Gökhan, Didem ve Mire olarak dört yetişkin, iki çocuk olarak geldik. Bu dağa çok sık geliyoruz çünkü çok güzel bir bölge. Yani baştan sona saydığınızda toplam yetmiş beş kilometre pist var. Bu kadar çok uzun pistlerin olduğu başka bir dağ yok. Palandöken'e son dönemde gitmedik. Belki Palandöken'in pistleri genişletilmiştir, bilmiyorum orasını detaylı. Ancak burada on dört mekanik lift, kırk bir pist, toplamda da yetmiş beş kilometre pist var dediğim gibi. Yani dağın bir yüzünden, doğu tarafından, Tekir tarafından kaymaya başladığınızda aktarmalarla birlikte Hisarcık Kapı üzerinden geçtiğinizde Hacılar tarafına kadar, kuzey tarafına kadar kayarak gidebiliyorsunuz. Neredeyse yarım gün gidiş, yarım gün dönüş sürüyor. Bu bir hayli avantajlı tabii ki. Merkez pist burada, eski pistler daha doğrusu iki bin on dörtte revize oldu. İşte gondollar falan yapılmıştı iki bin on üçte galiba. Ondan sonrasında dağ bölgesi bir hayli genişledi. Eski pistlerin olduğu bölge, ana istasyonların olduğu bölge, kafeteryaların da olduğu bölge aynı zamanda ve otellerin de Tekir Kapı. Ana bölge Tekir Kapı. Tekir Kapı'dan gondolla yukarıya çıktığınızda isterseniz sol tarafa, Develi Kapı tarafına da gidebiliyorsunuz. Develi Kapı'nın da dört beş tane lifti var, pistleri var. Yukarıya Tekir'e de bağlanabiliyorsunuz yine birlikte. Tekir tarafına geçip Hisarcık Kapı tarafına geçebiliyorsunuz. Orada da çok güzel pistler var. Hisarcık Kapı'dan da aktarma istasyonları ile kayarak Hacılar tarafına geçebiliyorsunuz. Hacılar'da da gondol var. Ve Hacılar'da kaydıktan sonra yine aynı Karakulak liftleri üzerinden işte Yalçın var orada. Sırt üzerinden geriye dönüyorsunuz Hisarcık Kapı'ya. Hisarcık Kapı'dan sonra da tekrar yukarıya doğru Keven pistiyle çıkıp sonrasında da Tekir Gondol'dan aşağıya ana merkez istasyona gelebiliyorsunuz. Develi Kapı'dan da araç otoparkları ve girişler var. Meşhur en pahalı otellerden birisi Magna orada zaten. Magna'nın önünden direkt liftlerden çıkabiliyorsunuz. Biz kalamıyoruz vallahi Magna'da, o kadar paramız yok. Yani bir kırk elli bin lira para verip de Magna'da dört beş gün kalamayız yani. Çok ciddi paralar. Tekir Kapı ana merkez istasyonu zaten. Hisarcık Kapı'da da yine otopark var. Hisarcık Kapı'dan da direkt arabanızı park ederek dağa çıkabiliyorsunuz. Hacılar Kapı'dan da tabii ki girebiliyorsunuz. Hacılar Kapı'da ana istasyonlardan birisi yine Tekir Kapı gibi. Gondolla direkt yukarıya çıkabiliyorsunuz ve uzun çıkıyorsunuz. Yani başladığınızda iki bin iki yüz metre, çıktığınızda iki bin altı yüz yetmiş metrelere kadar çıkıp oradan aşağı doğru kayabiliyorsunuz. Hacılar tarafını da biz çok seviyoruz ama senelerdir Hacılar'a gidemedik bir türlü. Çocuklarla geldiğimiz için hep Tekir Kapı tarafında onların eğitimi şusu busu derken fazla uzaklaşamıyoruz. En fazla iki saatliğine hocalarda kalıyorlar.
Hocalarla birlikte kayıyorlar, ders alıyorlar. E sonrasında bize teslim ettikleri için geriye dönmek zorunda kalıyoruz. Biz her sene buraya geldiğimizde hem dağ havasını alalım, kayak kültürünü birlikte yaşayalım diye hep kayak otellerini, dağdaki otelleri tercih ediyorduk. Ancak bu sene hem kur hem de enflasyon yüzünden feci bir fiyat farkı çıktı. Neredeyse aşağıda kalma bedeliyle dört kat bir bedel çıktı. Biz de o yüzden aşağıda kaldık. Araç kiralama, uçak dahil bütün kalma bedellerimiz dörtte birine mal oldu yukarıdaki dağda kalmaya göre. Yani artık bundan sonra aşağıda kalmayı tercih ediyoruz. Bir de son iki defadır gelişimizde şansımıza hep şiddetli fırtına ve kar çıktı. Bu sene bir buçuk metre kar var ama sömestrde birinci hafta gelenler de hiç kayamadı. İkinci hafta gelenler de hiç kayamadı. Bayağı bir herkes hani paramla rezil oldum denir ya, aynen öyle bir durum söz konusu. Hem küple para veriyorsun hem de hiç dağda kayamayarak otelde takılıp kalıp hiçbir şey yapamıyorsun. Biz aşağıda kaldık. İyi de oldu, güzel de oldu çünkü çocuklarla birlikte geldiğimiz için çocukları oyalamak çok zor. Yukarıya dağa çıkamıyoruz. Dağ yolu kapalıydı. Fırtınadan dolayı yol dahi kapandı. Biz de şey yaptık. Selçuklu Müzesi'ni gezdik. Kaleyi gezdik. Kale civarındaki kapalı çarşıyı gezdik. Kayseri kültürü çok eski bir bölge. Yani Erciyes'in eski adı Argeus. Kayseri'nin tarihçesi altı bin yıl öncesine dayanıyor. Kent Hititler zamanında kurulmuş. Daha sonra Roma İmparatorluğu himayesinde kalmış. Roma İmparatorluğu zamanındaki bölgesel yöneticilere Kayser denildiği için kentin ismi Kayseriya olarak anılmaya başlanmış, öyle konmuş. Asıl kentin tarihçesi Selçuklu zamanında başlıyor. Şu an zaten görebileceğiniz bütün mimari eserler hepsi Selçuklu zamanından kalma. Selçuklu Müzesi var zaten merkezde de. Sonrasında da Osmanlı döneminden sonra günümüze kadar tarihçesi uzanıyor. Ve tabii ki İpek Yolu üzerinde olduğu için kent her zaman zengin olmuş Kayseri bölgesi. Şu an bir buçuk milyon nüfuslu bir büyük şehir zaten. Birinci gün hiç dağa çıkmadık zaten. Çarşamba günü. Zaten geç gelmiştik. İkinci günde işte yarım günlüğüne çıktık yukarıya. Çocuklar işte yine dağ kapalıydı. Bütün liftler kapalıydı. Şiddetli fırtına vardı. yetmiş seksen kilometrelik rüzgar vardı. Çocuklar birazcık baby liftte işte kayak dersi aldılar hocadan. Birazcık pekiştirmiş oldular. Öğrendiklerini unutmasınlar diye. Sonraki gün cuma günü ancak pistlere çıkabildik, kayabildik. <laughs> Ulan var ya. Didem nerede? Nerede?
Ben gerinizde kaldım ya, kamerayı çıkarttım. Evet evet, şahane ya. Üç gündür buradayız. Fırtınadan dolayı kayamadık. Bugün şu an siftah yapabildik ancak. Kayakçılar haydi bakalım yürüyün.
Ayaz hadi beraber kay. Ayaz.
Haydi bakalım. Aferin size lan. Bak bu sisli bile ne güzel kayıyorlar ya. Bravo. Yavaş çocukların arasına geçme lan bir de. İndireceğim kafasına batonu şimdi birinin ya. Sağa doğru geçmeye başlayacağız. Haydi sağa doğru. Ebru teyzeni takip edin. Direkt sağa. Tam sağa.
Şuradan aradan geçiyoruz. Haydi. Dikkat. Evet, buradan çıkın. Pistten çıkıyoruz buradan. Hadi bakalım. Evet, buraya kadar. Aferin size. Tüm gruba bravo. Ailecek çok güzel kaydık. Aferin hepinize.